Konağın duvarlarına sinen ağır atmosfer, gecenin ilerleyen saatlerinde daha da sertleşirken Sıla'nın bakışlarında kıvılcımlanan öfke, etrafındaki herkesi içine çekmeye hazır bir karanlığa dönüşüyordu. Buna rağmen Hançer'in duruşu, bu karanlığa karşı dimdik duran tek ışık gibiydi. Bir zamanlar kolay incinen, duygularıyla hareket eden o kadın gitmişti, yerini sezgileri keskin, kalbi güçlenmiş ve sevdikleri için gerekirse bütün bir düzeni karşısına alacak kadar gözü kara birine bırakmıştı. Mukadder ise bu çatışmayı köşeden sessizce izliyor, yüzündeki hafif tebessümle her bir hamleyi kendince hesaplıyordu. Sıla'nın hırsıyla beslenen planlarını ileri taşımak için doğru anı kolluyordu. Ancak fark etmediği bir şey vardı, Hançer artık onun gölgesini bile hissedebilecek kadar tetikteydi. Mukadder'in attığı en küçük adımı bile sezerek görünmez ama etkili hamlelerle karşılık veriyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde Cihan ve Berrin şirket kayıtlarını, belgeleri ve kamera görüntülerini masaya yaymış, Metin ile Sıla'nın kurdukları gizli ortaklıkları tek tek çözmeye başlamışlardı. Sefer'in şirkete ani dönüşüyle bozulan dengeler, Metin'i köşeye sıkıştırırken Cihan'ın kararlılığını daha da büyütüyordu. Çünkü Cihan artık sadece adalet için değil, Hançer'in huzuru ve konağın geleceği için savaşıyordu. Bu sırada Engin, içindeki fırtınanın tam ortasında sıkışmış gibiydi. Sıla'ya duyduğu eski bağlarla, Cihan'a verdiği söz arasında kalıyor, doğruların ağırlığı onu adım adım tüketiyordu. Sıla'nın onu bir piyon gibi kullandığını fark ettikçe öfke ve utanç arasında sıkışıyor, Hançer'in yaşadığı acıyı gördükçe ise gerçeklerin yanında durması gerektiğini biliyordu. Esma ise tüm bu karmaşanın ortasında sessiz ama güçlü bir ışık gibi yanıyordu. Zayıf düşmüş bedenine rağmen Hançer'in yanında duruyor, içinden geçen derin acılara rağmen kızına kavuşma ihtimaliyle hayata tutunuyordu. Mukadder'in gözleri sürekli onun üzerindeydi, çünkü Esma'nın Hançer için ne kadar değerli olduğunu biliyor, onu zayıflatmak istiyorsa önce Esma'ya dokunması gerektiğini çok iyi anlıyordu. Gecenin bir vakti, konakta yankılanan hafif bir fısıltı bile tehlikenin habercisi olmuştu. Sıla ve Mukadder gizlice buluşup yeni bir plan hazırlarken, Hançer sezgilerinin keskinliği sayesinde yaklaşan fırtınayı çoktan hissetmişti. Karanlık koridorlarda adımlarını sessizce atan Hançer, en ufak detayı bile kaçırmayan bir dikkatle ilerliyordu. Dışarıda ise Cihan, Sefer ile yaptığı konuşmada Metin'in gerçek planlarını öğrenmişti.
Metin sadece şirketi değil, Cihan'ın hayatını tamamen köşeye sıkıştırmayı hedeflerken Sıla'yı da kendi oyunlarının bir parçası yapmıştı. Bu gerçeği duyan Cihan'ın içindeki öfke kabarsa da aklı bir konuda netti, artık geri dönüş yoktu. Sabahın ilk ışıkları ufuktan sızarken konak hala karanlık bir sessizlik içindeydi. Hançer kararlı adımlarla salona girdiğinde Sıla'nın karşısına dikildi. Elindeki dosyayı masaya bıraktığında ortamın havası bir anda değişmişti. Sıla'nın yüzü kireç gibi beyazladı. Cihan, Engin ve Berrin de salona girince yıllardır saklanan sırların açığa çıkacağı büyük yüzleşmenin zamanı gelmişti. O an herkes biliyordu ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Hançer sadece Sıla'ya, Metin'e ya da Mukadder'e değil, yıllardır konakta sessizce